Evet, videoya girmeden önce şöyle aramıza yeni üyeler katılmış. Onları bir selamlayalım bakalım. Reyzion ve Göz Damlası Tabuçi ile aramıza katılmışlar. Hoş geldiniz kankalarım. Diğer üyelerimiz Onur, Ramazan Kaya, Keltoş, Şakan Hayranı, Biceps, Legax, Sultan Kain, TR Gameplay, Kısa Video Play, George Default, Hazreti Sabzura, Himana, Spider-Woman, Catles, Cobra Kai 30, Jiggle isim bulamadım, Eroncuk, Eltimcan. Aramıza tekrardan hoş geldiniz kankalar. Şimdi videoya giriş yapalım. Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve bugün uzun süredir yapmadığımız bir şey yapacağız. Paket açacağız abi. Paketi bayağıdır açmıyorduk ya. Böyle bir ara ara bunlardan açmak lazım ve 44 dakika varmış. Lan iyi ki de şimdi girmişim, biliyor musunuz? Böyle bir saat sonra falan gireyim diyordum videoya. İyi ki de girmişim ha. Vallahi yetişmiyormuş bak. Birkaç tane paketimiz var. Strike Force paketini bu hesapta açmayacağız. Bu hesapta Strike Force paketine hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Çünkü Johnny Cage ve Scorpion full şu anda bu hesapta. Ama buradan Terminator paketinden açacağız. %50 indirimli. Siz gördüğünüzde bu videoyu maalesef paket gitmiş olacak. Umarım harcamışsınızdır ruhunuzu buraya. 200 ruha bu paket beleş abi. Çünkü içinden challenge paket şey de çıkıyor değil mi? Bakayım be. Gold Challenge karakter. Yani çok güzel bir paket. Mükemmel bir paket. Üstüne bir de level up da of of of, yani 200 ruha almadığınız şey yok. Oyunun gerçekten muhtemelen çok yüksek ihtimalle en iyi paketi bu abi. Yani ben seviyorum açıkçası. Bayağı bir hoşuma gidiyor. Şimdilik ondan açacağız. Guardian Terminator Diamond Pack'ten açacağız ve üstüne Elite Netherrealm Pack'ten açacağız. Bu sefer 25 tane gelmiş. Bakalım belki oranlarda değişiklik yapıp böyle güzel bir şeyler çıkarmışlar ve şey çıkarmak istiyorum. Yani burada şu ekranda gördüğünüzün hepsi işime yarıyor. Hepsini kullanabilirim. Yani Quan Chi'ye kadar ben hepsini seviyorum abi. Yeter ki çıksın yani. Hoşuma gidiyor çünkü Netherrealm karakterler genelde güzel karakterler. Yetenek hasarları çok yüksek oluyor ve aşırı outboard kadar şey değiller. Hantal değiller. Şöyle 3 tane 4 tane başlayalım bakalım. 4 tane vuralım. Böyle böyle açalım. 5'li 5'li falanla gideceğiz şeyde. 25'li pakette de 5'li 5'li gideriz. Yani genel olarak bilmiyorum. Şimdi ayın siz bunu izlerken 20'si oluyor. Ben 19'unda çekiyorum şu an. Uykusuzluktan geberiyorum şu an. Niye öyle bilmiyorum ama lan güzel de uyuduk bugün ama uykumuz geldi ya, anlamadım valla. Yani önceki gün dün bu arada video atamadım. Biraz yoğunluk vardı. Aynı zamanda okulda da yoğunluk oluşuyor. Yani çok şeyle uğraşıyorum şu aralar. O yüzden yetişmek gerçekten çok zor. Kusura bakmayın o yüzden. Ara ara böyle video yüklemedim oluyor günden güne. Bu altın karakterlerin yani full olmayan bende çok az abi. Ciddi anlamda çok az. Bunu bir açalım. Yok, Classic Sonya Blade. Çöp hocam ya. Valla topluca açacağım ya. Direkt skip all diyeceğim. Öyle yapalım. Hatta şöyle aç kanka. 150 kere mouse tıklamak istemiyorum hani öyle ya. Arkadan tık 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 sesi gelecek. Yok. Hiçbir bok çıkmamış bize. Aslında çıkan karakterler güzel. İki tane klasik karakteri çıktı. Mükemmel. Bu arada ben konuşamadım. Sektör şeyi Triborg çıktıkça sıfırdan hesabında Triborg, Classic Sonya Blade ve işte böyle Kombat Cup Johnny Cage falan çıktıkça markette alıyorum. Bir tane Triborg'um kaç evrim oldu lan? 7 mi oldu?
Her geldiğinde alıyorum. Her seferinde reklam izliyorum. Reklamlarını falan kaçırmıyorum. Quest'te 1 saat girmeye çalışıyorum. Telefondan iki hesap aynı anda erişebildiğim için kolayca yapılabiliyor. Quest'ler artık rahat bir şekilde yapılabiliyor. Bir tane Tribal hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Smoke herhalde ya. 7. evrime kadar geldi ve şu an çok rahatlattı beni o. Hani bayağı iyi oldu. Yine de Johnny Cage'i kullanıyorum genel olarak. O da 3. evrim falan herhalde. Klasik Sonya Blade'imiz 2. evrim miydi? O da öyle bir şeydi. O da evrimi kötü değil. Onun fena değil yani. <clears throat> Markete geldikçe onu da böyle alıyorum. 450 ruha geliyor zaten onlar. Ruh kasmak zor değil de yani o şeyleri beklemek sıkıntı ya abi. Karakterleri beklemek sıkıntı. Challenge'ları geldiği zaman yapıyorum. Challenge'ları sıfırdan serisinde hep bitirmiş oluyorum. Bok parçası çıkıp duruyor bu arada. Yani kanka senin ihtimalin %10 diye hatırlıyorum. 10 muydu? 4, 14. 14 yani. Çok çok fena da bir ihtimal değil açıkçası ama yani pek kolay olmayacak gibi duruyor. Ruhu da öyle çok fazla harcamıyorum ya. Yani ruhu saklamak lazım. Harbiden saklamak lazım. Böyle özel durumlarda ve haftalık paketleri genelde açıyorum bu arada. Yani özellikle Martial Arts paketi geldiğinde hiç kaçırmıyorum yani. Martial Arts paketini kesin açıyorum. Outlord paketlerini açmıyorum. Elite Outlord'u çoğunlukla açmıyorum abi. Yalan söylemeyeyim. Çok Outlord karakterinden çok fazla işime yarayacak karakter yok benim. Yani ara ara gene güzeller denk geliyor tabi de. Lan Lord Dead'in kanalında paket açılımı yüklemedik ya. O şey oldu. Cold War Sonya Blade. Yani çok Cold War takımının en bok karakteri bana göre açıkçası. Yani tabii bu verdiği kalkan çok güzel. O kalkanı kullanabiliyoruz tabii. O bayağı bir iş yapıyor. Ama onun dışında çok da güzel bir olayı yok yani ya. Şimdi bir hesapta daha Guardian Diamond Pack açacağız bu arada. O hesapta aynı zamanda şey açmayı da düşünüyorum. Neo Strike Force paketi açmayı da düşünüyorum. Yani bakalım toplamda kaç oluyor la? 20, 40, 60, 25 de oradan 85 paket açmış olacağız. Hesapta ruh var diye hatırlıyorum. Umarım bir aksilik çıkmaz bakalım. Belki daha fazla açarız. 100'den fazla paket de açabiliriz abi. Yani ona bir bakacağız artık. Bok parçası çıkmaya devam ediyor bu arada. Ulan oğlum, Diamond ihtimali o kadar düşük değil ya bu arada. Yani bir tane çıkarsa gerçekten çok canım sıkılır bu duruma benim. Son zamanlarda hep böyle bu arada. Oranları ben yani oranları kesinlikle değiştiğini düşünüyorum bunların. Bu yani sabit bir oran değil abi. %14 değil ya. Yalan gibi geliyor. %5 falan yani. Hani çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Kaç haftadır böyle şeylerde de aynı şekilde konuşamıyorum ya. Ne oldu böyle, çarpıldım gittim. Haftalık paketlerde de aynı şekilde. Yani %15 oranında ben açmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla ama yok abi, çıkmıyor. Harbiden çıkmıyor.
Bilmiyorum. Bence oranlarla oynadılar. Bayağı bir sıkıntı var gibime geliyor ama hayırlısı diyelim. Hadi kankacığım böyle bir açalım. Burada mesela 2 diamond çıkarsa anca toparlıyor, öyle söyleyeyim. Oha çıktı lan, vallahi çıktı. <laughs> Ulan o kadar konuştuk, helal olsun ama ya. İyi Guardian Terminator çıkardık. Daha ne isteyelim, vallahi güzel. Bayağı iyi. Aşırı iyi. 8 ruha 2 diamond, üstüne 108 ruh iade alıyorsunuz abi. Ve 12 tane level up. İnanılmaz karlı var ya bu paket. Çok karlı ya. Yani bir diamond çıktı tabii ki öyle değildi. Öyle karlı değil. Başa baş oluyor gene. Hani o kadar verdiğimiz ruha değiyor mu? Genel olarak değiyor abi. Buradan 5'li 5'li yapıştıracağım. 25 çünkü bu. 2250 gömüyoruz buraya bak. Mesela birine 4 tane de 800, 5 tane 1000, birine 1000 gömüyorsun, diğerine 2250. Ve bunun oranı genel olarak daha yüksek ama. Diamond çıkma ihtimali daha yüksek de buradaki diamondların Jade falan bende full. Kabal full. Raiden çıkıyor muydu buradan hatırlamıyorum ama çıkıyorsa full. Yani 14 tane diamond var diyor da 4-5 tanesi full zaten bende. Öyle bir sıkıntı var. Umarım onlardan çıkmaz. Lan dişimin arasına da ne oldu ya? Ne kaçtı böyle? Tilt oldum ya. Dilim yarayacağım bak gene. Açıl kanka. Güzel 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 Quan Chi olur hocam. Olur olur. Tamam, 2250'ye bir diamond mükemmel bu arada. Hani 2000'e falan geldi hatta bu diamond iade ile birlikte. Yani çok güzel. Aşırı güzel. 2000 ruha bir diamond beleş yani. Harbiden beleş. Markete böyle 5000 6000'e katsalar alırım. Öyle söyleyeyim. Alırım, harbiden alırım. Hepsini değil tabii ki. Hani klasik Liu Kang'i mesela 10.000'e katsalar gene alırım ben. 10.000 10.000 biriktire biriktire alırım abi. Çünkü niye almayayım yani? O karakter hala fullleyemedim lan onu. Vallahi içimde bir şey kaldı böyle. Strike Force Scorpion'da bir ara böyleydi. Yani 9. evrimde çok uzun kaldı o karakter bende. Yani Liu Kang'im şu an full mü lan? Circle of Shadow Liu Kang'i fullledik mi hatırlamıyorum ya. Liu Kang'i bak vallahi hatırlayamadım onu. Emin değilim ama full olabilir abi. O bir ara çıkmıştı galiba. Kuleden mi çıkmıştı? Raiden çıktı bak mesela, Raiden'ın full. Bir işe yaramıyor. Hayırlısı. Hemen bir açmaya devam edelim bakalım. Şöyle bir beşli beşli ver kanka. Tamam, 3 tane daha açacağız bundan. 3 daha açacağız. Ondan sonra Terminator. Terminator bak gördünüz değil mi? Mükemmel yani. Hem yarı Türkçe yarı İngilizce sıçtım sıvadım böyle. Terminator. Heh, tamam. Terminator paketinden açacağız abi. Bu şeyi söyleyen adam var ya, Terminator'ı söyleyen adam. Mükemmel onun sesi ya. Terminator böyle mükemmel diyor. Bayağı hoşuma gidiyor o yüzden. Bir söyleyeyim dedim. Güzel. Circle of Shadow Sub-Zero bayağı iyi. 2 diamond çıktı. Jade'imiz full zaten. Bu Sub-Zero'yu çok seviyorum bu arada. Bunu aslında çıkartabilsem, yani 10. evrim yapsam Circle of Shadow takımını ben kullanırım abi. İşime yarayacağını da düşünüyorum açıkçası. Jackson haricini kullanırım. Jackson bok parçası. Vallahi Jackson'la kıçımı silmem. O kadar söyleyeyim. Hani tuvalet peçetesi olmasın. Yan tarafta Jackson'ı göreyim, kıçımı silmem abi. Öyle öyle kuru kuru çekerim pantolonumu. Boklu boklu gezerim daha iyi Jackson'la sileceğime. O kadar sevmiyorum o karakteri. Bok parçası ya. Vallahi leş karakter abi. Yani <clears throat> Yani Dredge Dvorak daha iyi, o kadar söyleyeyim. O kadar ki leş ötesi bir karakter. Ronin Kitana falan filan ona bin basar ya Jackson'a. Hiç sevmiyorum Jackson abi. Aşırı şey. Karakter çok güzel normalde de hani önceden daha güzeldi ya. Bok ettiler sonra o karakteri. Birinci, ikinci yeteneği falan yani çöp abi, çöp ötesi. Klasik Jax de öyle bak. Jackson da öyle. Sevmiyorum pek. Çünkü çok bir işe yaramıyorlar gerçekten, useless'lar. Bayağı çöp karakterler ya. Yani hadi bakalım. Yani hocam şu an bu arada kuleleri de yapmaya çalışıyorum ama kaçırdım ya. 2 gün kaçırdım. Valla şu yoğunlukta şey yapamadık anasını satayım. Yani 3 hesapla yapınca da bu arada 135 savaş yapıyorum. Sadece White Lotus Tower için. Bu arada bir şey de çıkmadı buradan. Tamam, Strike Force paketi burada zaten açmayacağız. Ben diğer pakete bir geçeyim. Başka da paketimiz zaten burada yok. Karakterden tamam, bunlar zaten full. Evet, ekstra White Lotus Tower'ın bu arada şeyleri falan ya. Holiday Bundle'ı gelmiş. Bu nedir hocam? Yok. Güzel değil. Ner Super Holiday Bundle. Bu da bakayım güzel değil. Yok. Bence güzel değil yani. Buradan Epic White Lotus bu 3 tane Epic mi veriyordu? Yok. Değmez ya. 3 Epic yerine bence Grand paket geliyor. Grand paket en mantıklısı oluyor. Aklınızda bulunsun. Şu Grand bunun şey versiyonu geliyor. Geliyor. White Lotus Tower versiyonu geliyor. Açacaksanız ondan açın abi. O çok daha güzel bir paket. Bilginiz olsun. Ben ondan zaten açmıştım. 2 tane açmıştım yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bayağı güzeldi yani. Evet, şimdi diğer hesabıma ben geçiyorum. Geliyorum ben. Geldim buna da. Şimdi hemen şuradan bir ustam girelim bakalım kart paketlerinden hemen buradan yardırıyoruz. Dörtlü dörtlü ver bakalım bize bir. Dörtlü güzel geldi. Geçen uğurlu geldi. Bu hesaba da bir tane Terminator çıkartalım hocam. Bayağı güzel olur çıkartırsak bu arada. Bu çok nadir gelen bir paket olduğu için. Gerçi bu sene çok geldi ha, yalan söylemeyeceğim bak valla. Biraz paket yönünden bu sene gerçekten çok önemsediklerini düşünüyorum. Hani son zamanlarda şu 3-4 ay içerisinde falan ciddi anlamda bayağı bir yoğun paket aldık abi. Özellikle bu hatta 5-6 aydır böyle güzel paket döngüsündeler. Hani iyi miktarda paket veriyorlar oyunculara. Geçen sene hiç böyle değildi mesela. Bok gibiydi abi. Oha oğlum ilk iki tane mi? Oha. Hacı şaka yapıyorsun ya. <laughs> Oğlum inanılmaz ya. They are not machines yazıyor bir de, şuna bak. Aşırı iyi. Çok iyi hocam. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel ötesi. 8 ruha alınabilecek en karlı şeyi yaptık resmen. Yani öyle böyle değil. Mükemmel. %4 ihtimal iki kere çalıştı lan. Vallahi çok iyi ya. Hocam çok şanslıyız bugün. Ciddi anlamda çok şanslıyız. Yani inanılmaz. %4 paketten ikisi Terminator ya. Bayağı iyi. Bayağı güzel oldu. Hadi bakalım hocam.
Yani şimdi ruhlu hesaplar var da onu bulmak işkence ya. Birçok hepsini farklı yerlere kaydettim. E-postalarını falan filan. Bu hesapta bu arada aynen birçok şey full de değil bak. Altın karakterden falan full olmayanlar çok varmış abi. Yani Risel o yüzden fazla almıyoruz Risel'i. Risel'i fazla almamak daha iyi. 200 ruha yani challenge karakter almak bence mükemmel abi. Değerlendirin. Challenge paketi açacağınıza gidin bunu açın ya. Bu çok daha karlı. Yani leş bir diamond bile atsa diamondlar genel olarak challenge paketlerden karakterlerden çok daha iyiler. Hani Aaron Blake mesela şu an falan. Çarpıldım gittim yine. Aaron Blake çok iyi şu aralar. Gunslinger Aaron Blake biliyorsunuz zaten o mevzusunu. Ama mesela Triborg takımını fulllediğiniz zaman of suratına sıçıyorsunuz. Combat Cup takımı aynı şekilde, takımı değil, komple değil. Johnny Cage, Classic, Sonya Blade ve işte Spec Ops bir şey vardı. Unuttum. Karakterin adını unuttum abi. Cassie Cage, Cassie Cage. Heh. Onunla mesela %25 şey veren, Block Breaker veren Cassie Cage'le birleştirince bunlar Cosplayci Kubrick'se de aynı şekilde çok güzel çalışıyor. Ben bunları bol bol kullanıyorum. Black Dragon Kano çıktı. Fullmüş lan bu arada. 256 ruh iade aldık lan, bayağı iyi. Hani Diamond çıkınca bayağı iade geliyormuş. Full Diamond çıkınca o güzel olaymış abi. Tamam. Son dörtlü mü lan? Ulan vay anasını, çok hızlı açtık ya. 2 Diamond, 3 Diamond çıktı toplamda şu an. Bir tane daha çıkarsa bu arada yardırıyoruz. Bayağı yüksek. Hani 20 paketten yani gerçi 4 Diamond çıkmış oluyor. Gene kötü değil tabi de. Yani hocam 24 %16 mı oluyor? Yok lan yüzde kaç oluyor? %20 oluyor ya. Ama bir tane daha çıkarsa bu arada ihtimali arttırmış oluyoruz. Bayağı güzel oluyor. Çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Jade çıktı. Bayağı iyi. Assassin Jade'i keşke ana hesabıma atsaydım. Ben bu karakteri fulllemeye çalışıyorum. Kanser bir karakter. Jade çok güzel oluyor abi. Strike Force paketini bu arada açmayacağım ya. 400'e bu paket pahalı abi. Aslında yani kullanılabilir de. Lan valla açalım ya. Ha? Açtık hadi, açtık açtık. Onlu onlu açıyorum hadi bakalım. Yardılarım anasını satayım. Madem paket açımı yapıyoruz. Aç gitsin. Onlu açtım. Bir tane daha onlu vuracağım bundan. Evet Netherrealm'den 5'li 5'li açarız yine. Yani hocam bilmiyorum. Ben eğleniyorum açıkçası. Paket açımlarını çok seviyorum ya. Böyle bir haz geliyor, böyle bayağı bir keyifli oluyor. Hadi bakalım. 52 milyonda altın oldu bu arada. Altın zen yüksekti de yani altın da bol bol çıkıyor. Çok güzel la. Strike Force Scorpion çıktı bir tane. İyi. Gerçi o 4000 ruha. Yo gene güzel. Bu karakter mükemmel yani. Kesinlikle değecek bir karakter bu ruha. Hem kurtarıyor. İkinci yeteneği can veriyor. İşte girerken power drain atıyor falan. Stun atıyor. Bir sürü, çok kanser ya. Çok güzel bir karakter. Özellikle bu neydi o? Scorpion'un Friendship'inin olduğu tower vardı. Classic Tower mıydı la o? Hangi tower'dı la o? Classic Tower herhalde. Classic Tower olması lazım. <clears throat> Ben geri zekalı gibi tam anlamıyla o kuleyi bitiremedim. <clears throat> Ne oldu böyle ya? Boğazım gıcıklandı gene. O kuleyi bitiremediğim için de şey yapamadım ha. Oo.
Ha, iyi olmadı bu. Bayağı iyi olmadı hem de. Bitiremediğim için de o kuleyi sıkıntı oldu. Harbiden sıkıntı oldu. Yani friendship'ini alamadım Scorpion'u. Alsaydım mesela bayağı iyiydi. Benim için şu an aşırı iyiydi. Çok keyifli olacaktı onu kullanmak. Şeyde özellikle Neo bu Faction Wars'ta özellikle çok keyifli oluyor abi. Gerçekten inanılmaz keyifli. Faction Wars videosu çekin ben size. Vallahi unutuyorum onu ha. Faction Wars serisini devam ettirelim. Faction Wars'a özel hatta şey yapacağım. Oynatma listesi oluşturacağım. Orada böyle puan kastığımızda falan şey yapın diye. Yani çok fazla puan kastığında falan böyle 10-15 milyonluk kasabilirsek bir ara. Yani Jackson Briggs çıktı. Güzel. Güzel. Fena değil. Severiz. Circle severiz mi dedim ben ona. Circle of Shadow dedim ama bok. Bok bok pardon. Kusura bakmayın. Severiz falan. Full yalan. Yalan. Alakası yok yani. <laughs> Yani <laughs> hocam bu arada video şunda gelirse ulan ne oldu ya? Ya 20 yıldır konuştum dil. Video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü harbiden beğeniler çok fark ettiriyor abi. Ciddi anlamda izlenmeye fark yaratıyor. Bu arada biz buraya yetişemeyeceğiz ha, ben onu fark. Neyse ruhun hepsini gömeriz ya. Olan ruhun hepsini gömeyim abi. 5 vallahi yetişmiyor lan. Ruhumuz yetişmiyor usta. Neyse yapacak bir şey yok. 20 bin ruh gömdük şaka maka. Yan hesaptan kaç gömdük bilmiyorum. Çok güzel bu arada. 2 diamond çıktı. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Bu diamondlar güzel. İşimize yarar hocam. Kullanırız. Kullanırız. Yani tüm hesaplarımda zaten oynuyorum. Bu hesapla da mesela White Lotus'ta falan şey yaptım. İlerledim bir miktar. Şu an kaçtayım? Valla 200'lerde falanım ha. Valla 200'e falan geldim bunu da. Yani yakında bununla da bu hesapla da size çekebilirim. Bunda mı lan o? Yok lan bu değil. Diğer hesaptan o. Benim bir hesap daha var ya. Onu da yapıyordum ben. Bunda değil. Bunda değil aynen. Aynen bu değil, bu değil. Bunda çünkü ayı değiştirdim ben. Aynen o farklıydı. Yani unutuyoruz artık 50 milyon tane hesap olunca ya. 10 tane paket bu arada bundan kalacak, olsun kalsın, yapacak bir şey yok abi. Oha 1, 2, 3, 4 diamond çıktı. Ananı avradını, 5 paketin 4'ü diamond çıktı. Yuh. Oğlum bu ne lan? 8 evrim Raiden var bu arada. 8 evrim Kabal olmuş. 7 evrim pardon. 8 evrim Raiden. 4 evrim Quan Chi. İnanılmaz iyi. Açtığım en karlı şeydi bu arada. İnanılmaz karlı. Oha oğlum çok iyi lan. Bayağı iyi. 6 tane açabiliyormuşuz bu arada. 6 tane de yapıştırdım gitti anasını satayım. Gömelim gitsin ya. Canımız sağ olsun. Ne olacak? Yapıştır anasını. Yani genel olarak bilmiyorum. Bugün gerçekten çok güzeldi. Çok keyifliydi. Vallahi inşallah siz de keyif alıyorsunuzdur ya. Ben çok eğlendim hacı. 71 ruh kaldı lan. Püh. Vay anasını avradını. Yok ettik ya. Açıldı artık. Heh, tamam. Sana bir yapıştıralım bakalım. Ne gelecek? Buradan bir daha diamond çıkarsa bu arada kafayı yerim.
Harbiden kafayı yerim. O kadar oluyor mu? O kadar değilmiş. Yani daha ne yapsın ki usta? Kaç diamond verdi lan bize? Oğlum bayağı diamond çıkardık ya. Vallahi hani açtım. Muhtemelen en karlı paket açılımı buydu abi. Şu ana kadar hani harbiden buydu. Daha aslında zaten açamıyoruz. Karakter olarak alabileceğimiz var mı? Aa bak şu şu. Cover Tops kesici. Bunu alıyorum bu arada. 150 ruh buna verdim. Bu karakter çıksın abi. Bunu her gördüğüm hesabımda ruh varsa kesinlikle alıyorum. Siz de böyle yap. Niye? Çünkü güzel. Kombat Cup Johnny Cage'de falan bunlar kullanılabiliyor. Bilginiz olsun yani. Kombat Cup Johnny Cage'i gördüğünüzde affetmeyin. Aftershock Tremor kullanılıyor. Harbiden iş yapıyor o karakter. Kullanılıyor. Yani alabilirsiniz onu da. Ondan sonra Classic Sonya Blade'i mutlaka alın. Cosplay Jacob Briggs'i ben kullanmayı çok seviyorum. Siz seviyor musunuz bilmiyorum ama kullanılabiliyor yine aynı şekilde. Gayet güzel karakter. İş yapıyor yine. Almanızı tavsiye ediyorum yani. Bunlar almanız gereken altın karakterler. Elinizden geldiği kadarıyla challenge'ları da bitirin abi. Mesela ben şu an sıfırdan serisindeki hesapta yine challenge'ımı bitirdim. Örmek'in bu şey şu an Elder kısmında. Elder kısmında yapamıyorum. 3-5 kısmını falan yaptım. Çok az kısmını yaptım. Onun dışında yapamıyorum genel olarak yani. Elder kısmını yapamıyorum. Şu an baya baya kısımlar yapılıyor ama. Evet. Bu videoda şimdilik bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.